Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce beni ilk defa keşfetten görüp videoma geldiysen lütfen ücretsiz bir şekilde alttan kanalımıza abone olmayı ve Bir Gece Masalı final olmasın, Mahir ile Canfeza ayrılmasın diyenleri de bu videomuza rekor bir şekilde like atmaya ve gerçekten bu bizim için çok önemli bir de destek yorumuna sizlere davet ediyorum. Like atan, yorum yapan herkesin eline, yüreğine, gönlüne sağlık diyorum ve analizimize başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle videomuzun başında şu konuya değinmek istiyorum. Bildiğimiz gibi on yedinci bölüm sona erdi ve bölümlerimiz sona erdikten hemen sonra önümüzdeki haftanın fragmanı yayınlanıyordu. Ancak arkadaşlar önümüzdeki hafta, yani önümüzdeki salı günü yüksek bir ihtimal doğrultusunda yılbaşından dolayı dizimiz bir bölümlük tatil yapacak. Yani bir haftalık oyuncularımız tatilde olacağından dolayı dizimiz yüksek ihtimalle yedi Ocak Salı günü ekranlara gelecektir. O yüzden biraz daha sabretmemiz gerekiyor ama on yedinci bölümün gerçekten sabır edilecek bir şekilde de tükenmediğini herkes çok ama çok iyi bir şekilde biliyor. Öncelikle bu videomuzda şuna değinmek istiyorum. Bildiğimiz gibi herkesin aklında bir soru var. Kürşat Kilimci diziye veda mı ediyor? Canfeza babasız mı kalıyor Mahir gibi diyenleri burada duyuyorum. Arkadaşlar şu anlık benim elime Kürşat Kilimci'nin veda edeceğine dair bir bilgi gelmedi ve yüksek bir ihtimalle dizimiz bu bölüm tatil olduğundan dolayı, yani yedi günlük bir tatil süreci olduğundan dolayı on sekizinci bölümün çekimlerinin ben yapıldığını düşünmüyorum. Ancak çekime yüksek bir ihtimalle dört beş güne kadar çıkarlar. Bu çekimden, bu setlerden sonra Kürşat Kilimci'nin rolü ne olacak? Diziye devam edecek ve devam edecek yoksa ayrılacak mı? Bu konu netlik kazandığında sizlere gerçekten çok özel, çok güzel bir video hazırlayacağım. Bu videoları da kaçırmamak için ilk başta söylemiş olduğum gibi kanalımıza alttan abone olmayı ve bildirimleri açmayı asla ve asla unutmuyoruz. Yani Kürşat Kilimci'nin veya dizimizin herhangi bir oyunculardan bir tanesinin veda edeceğine dair bir bilgi bulunmamakla birlikte her şey önümüzdeki yedi gün içinde belli olacaktır. Setten bilgiler, setten haberler geldiğinde, Kürşat Kilimci'nin ne olacağı bizlere söylendiğinde sizlere çok önemli bir video paylaşacağım. Ancak ve ancak benim kendi düşüncem, evet Kürşat büyük bir kaza yaptı, büyük bir kaza yapacak ama hastaneye kaldırmasından sonra Aile fertleri çok üzülecek, çok korkacaklar. Fakat ve fakat Kürşat Kilimci yüksek bir ihtimalle sağlığına kavuşacaktır diye tahmin ediyorum. Yani dizimizde Kürşat Kilimci'nin herhangi bir vedası olmayacaktır. Ama başta Asiye olmak üzere Kürşat'ın annesi yani Canfeza'nın babaannesinin yüreği ağzına gelecek ve Canfeza'da da çok büyük bir pişmanlık olacak. Ama dediğim gibi Kürşat Kilimci sürpriz bir şekilde diziye veda etme ihtimali de var. Çünkü Canfeza'da Mahir gibi aynı kaderi paylaşacak ve babasını kaybedecek. Bu ihtimal de gerçekten çok yüksek duruyor ama şu an vedası ve veda etmemesi yarı yarıya bir ihtimal. Net bilgiler bana geldiğinde emin olun ki anında ve anında doğru bilgileri Samet Kumaş farkıyla sizlere paylaşacağız demek istiyorum. Ben bir de şu konuya değinmek istiyorum. Bu ikinci kez oldu. Ee, nedense Raşit Komiser ve Selim konuştuğunda sürekli bir evlat, sürekli bir oğul ve sürekli yani bu tarz konular konuşuluyor. Ben size geçen analizlerimde ne dedim arkadaşlar? Raşit Komiser'in oğlu, çocuğu yüksek bir ihtimalle Selim'dir arkadaşlar. Bakın bunu üstüne basa basa sizlere tekrar tekrar söylemek istiyorum. Raşit Komiser'in çocuğu Selim Allame'dir arkadaşlar. Yani Selim'in babası da Raşit Komiser'dir. Bir diğer adıyla, kod adıyla Boris'tir. Boris'in oğlu Selim. Bunu aklınızın bir köşesine kesinlikle ve kesinlikle bulundurun. Bu bilgi de çok önemli bir bilgidir. Yaklaşık dört beş haftaya kadar da bu bilgi çok alevlenecektir ve ortaya çıkacaktır. Ama kim nasıl konuşurken bu ortaya çıkacak bilmiyorum. Fakat e, Raşit ile yüksek bir ihtimalle Selim'in yine bir buluşmasının ardından benim oğlum sensin, öğrenmek mi istiyorsun, benim oğlum sensin lafıyla birlikte bu gerçek de ortaya çıkacaktır. Ve sizlere şunu tekrardan söylüyorum ki Raşit'in sürekli ve sürekli bahsettiği oğlu, çocuğu Selim'dir arkadaşlar. Bu da gerçekten bir diğer önemli bilgi. Hazır Selim'e değinmişken Selim'in dizdeki gidişatı hakkında konuşmak istiyorum. Bildiğimiz gibi Selim Yılmaz ailesinin içine girmek için Ceylan'la tanıştı, ona yardımcı oldu ve yardımcı olmaya devam ediyor. Ceylan da bu yardımlara ve bu yakınlaşmaya kayıtsız kalamamakla birlikte gerçekten o da kendisini Selim'e kaptırmış durumda. Ama sizlere ilk başta da söylemiş olduğumuz gibi arkadaşlar, Selim Yılmaz ailesinin içine girebilmek için Yılmaz ailesinin ne yaptığını, ne ettiğini yakından görebilmek için aslında bunu yüksek bir ihtimalle aşkı ortaya koyacak. Fakat ben Selim'in sırılsıklam Ceylan'a aşık olduğunu düşünmüyorum.
Ama bu gidişatın sonu da yüzde doksan ihtimalle evlilik olacaktır. Yani Selim çok yüksek bir ihtimal dahilinde isteğine kavuşacaktır ve Ceylan ile birlikte bir yuva kuracaktır. Bu yuva kurulacak. İlk başlarda çok güzel gidecek ama Ceylan da Selim'in sinsi planlarını gördükten sonra, işittikten sonra, anladıktan sonra bu iş bir anda kavgaya ve çok büyük kötü olaylara dönecektir. Ama iş işten geçmiş olacaktır. Yüksek bir ihtimalle Selim o zaman da tehdit ile Ceylan'ı susturup işini tamamlamaya çalışacaktır. Ama tabii ki de dizimizin başrolü Mahir ile Canfeza ve ailesi olduğundan dolayı çok büyük olaylar olmasa da, yani bir kayıp olmasa da gerçekten canlarımız sıkılacak önümüzdeki bölümlerde. Ve geldik şu olaya değinmek istiyorum. Bildiğimiz gibi Ferman güzel bir etkinlik yaptı ve bir gece güzel bir eğlence merkezine gittiler. Ailecek eğlendiler. İşte bu eğlenmenin sonu eğlence ile bitmeyecek. Ferman sağ olsun bir kameraman tutmuş ve bütün olan, bütün biten net bir şekilde o kameraya kayıtlı bir şekilde çekildi. Ve aslında Ferman'ın da yandığı olay şu sahne olacak. Bildiğimiz gibi efsaneyle oynarken efsaneye bir anda para takıyordu, para atıyordu. Sonra efsane de onu öpmüştü. Sonrasında arkadaşlar bir diğer olay da Can Feza'yı ilgilendiriyor. Can Feza ne demişti? Tekrardan söylemek istiyorum. Ya şu hamilelikten o kadar sıkıldım ki herkes sürekli üstüme geliyor. Artık bağırmak istiyorum, hamile değilim demek istiyorum dediği anda kameraya kayıt edildi. Ve bu kayıt boşuna yapılmadı arkadaşlar. Aile fertleri bir araya gelecekler ve o eğlenceli günü hatırlayalım deyip baştan sona o klip izlenecek. Ve o klip izlendiğinde ilk sahnede Can Feza'nın maalesef gerçekte hamile olmadığı aile tarafından öğrenilecek. Eğer durun durun bir sahne daha varmış diye Ferman'ın sahnesi de izlendiğinde efsane ile Ferman arasında geçen bu yasak aşk, yasak aşkın sonucunda ortaya gelen bu çocuk da öğrenilecektir. İşte o zaman iş işten geçip ortalık bayağı bir alev alıp karışacaktır arkadaşlar. Buna da gerçekten çok az kaldı ama hemen bu on sekizinci bölümlerde olmasa da yirminci bölümde yüksek bir ihtimalle bu videonun kaydı konağı, aileyi karıştıracak ve maalesef Can Feza'ya olan güven bir kez daha ortadan kaybolacak, aile içinde kötü bir duruma düşecek. Ve e, Can Feza konusuna değinmişken maalesef Süreyya Hanım da Afet Yılmaz'ın o kötü yazısından sonra e, bazı şeyleri yanlış anlıyor, anlayamıyor ve sırf onu Mehmet Ali eşi istemediği için maalesef o da Can Feza'ya düşman oldu ve ne dedi Mahir'e? O kızla olursan ben yokum, ben gidiyorum, ben ölüyorum dedi. Maalesef bu annesinin sözünü de dinleyen Mahir yüksek bir ihtimalle Can Feza ile arasında bir duvar koyacaktır. Bu duvarın sonucu da maalesef ayrılık olacağı benziyor diyorum ve detaylı bilgiler için önümüzdeki günlerde inşallah tekrardan birlikte olacağız. Şimdilik videomuzun sonuna geldim. Videomu eğer beğendiysen videoma lütfen ama lütfen destek amacıyla like atmayı ve kanalıma da hala abone değilsen alttan ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olmayı sakın sakın unutmayın diyorum. Yeni videolarda, yeni paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.